Eşit uzunluktaki iki çubuğun birinden dört santimetrelik bir parça kesilerek kalan kısım iki eş parçaya, diğerinden de iki santimlik bir parça kesilerek kalan kısım üç eş parçaya aşağıdaki gibi ayrılıyormuş. Kırmızı renkli bir parça ile mavi renkli bir parçanın uzunlukları toplamı otuz dört santimmiş. O zaman ben mavi renkli bir parçanın uzunluğuna x dersem, o zaman kırmızı renkli bir parçanın uzunluğuna otuz dört eksi x demem gerekiyor. Niye? Çünkü toplamları otuz dört santimetreymiş. Buna göre mavi renkli çubuğun başlangıçtaki uzunluğu kaç santimetredir? Mavi renkli çubuğun başlangıçtaki uzunluğu neye eşit? Burada üç eşit parça olduğuna göre ve bu her eşit parçanın uzunlukları da x santimetre olduğuna göre o zaman üç x artı iki olur mavi çubuğun uzunluğu. Yani bana üç x artı ikinin neye eşit olduğunu soruyor. Benim buradan x'i bulmam lazım. Başlangıçta çubukların her ikisinin uzunluklarının birbirine eşit olduğunu söylemişti bana zaten. Kırmızı renkli çubuğun uzunluğu iki tane otuz dört eksi x santimlik çubuk parçası ve dört santimlik bir çubuk olduğuna göre o zaman iki çarpı otuz dört eksi x artı dört eşittir üç tane x bir x santimetrelik çubuk, üç x artı bir de iki santimetrelik bir çubuk parçası var. Buradan denklemi çözüp x'i bulacağız. iki çarpı otuz dört altmış sekiz eksi iki x artı dört, o da eşittir üç x artı iki, üç x'i eksi iki x'i bu tarafa atıyorum. ikiyi de bu tarafa atıyorum. yetmiş eşittir beş x. O da beş ile yetmişi sadeleştirirsem x on dörde eşit olur. Bu x'i getirip yerine yazıyorum. üç çarpı on dört artı iki, o da eşittir üç çarpı on dört kırk iki, iki daha kırk dört bulmuş olurum. Uzunlukları birbirine eşit olan ipler şekildeki gibi kesilerek kırmızı renkli ip üç, mavi renkli ip ise dört eş parçaya bölünmüştür. Kırmızı renkli ipin eş parçalarından birinin uzunluğu mavi renkli ipin eş parçalarından birinin uzunluğundan beş santim daha fazla olduğuna göre. O zaman ben mavi renkli ipin birinin uzunluğuna x dersem, kırmızı renkli ipin birinin uzunluğuna x artı beş demem lazım.
Buna göre kırmızı ipin uzunluğu kaç santimetredir diye sormuş bize. Şimdi üç tane kırmızı renkli ip parçası olduğuna göre ve her birinin uzunluğunda x artı beş santimetre olduğuna göre o zaman benden ne istiyor? üç çarpı x artı beş, yani üç x artı on beşin neye eşit olduğunu soruyor bana. Diyorum ki mavi ipin mavi ip dört tane parçaya bölündüğüne ve bu her bir parçanın uzunluğu da x olduğuna göre o zaman dört x eşittir. Kırmızı ip de üç eşit parça ve bu her eşit parçanın birinin uzunluğu da x artı beş olduğuna göre o da üç çarpı x artı beşe eşittir. dört x eşittir üç x artı on beş. Buradan x'i çekersem şöyle x on beş çıkar. Bana neyi soruyordu? üç x artı on beşi, yani kırmızı ipin uzunluğunu soruyordu. X yerine yazıyorum. üç çarpı on beş artı on beşten kırk beş artı on beş, o da eşittir altmış. Bir kutuda renkleri dışında özdeş olan eşit sayıda sarı ve mavi renkli toplar vardır. Sarı renkli toplar üçerli olarak, mavi renkli toplar ise beşerli olarak torbalara konulacaktır. Sarı renkli toplar için kullanılan torba sayısı mavi renkli toplar için kullanılan torba sayısından sekiz fazla olduğuna göre başlangıçta kutuda bulunan top sayısı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş bize. Şimdi sarı renkli toplar için kullanılan torba sayısına biz S diyelim. Maviler için kullanılan torba sayısına ise M diyelim. Mavi renkli toplar için kullanılan torbaların sayısı X ise o zaman sarılar için kullanılan torba sayısı X artı sekiz olur. Başlangıçta eşit sayıda sarı ve mavi renkli toplar var ve sarı renkli toplar üçerli olarak, mavi renkli toplar ise beşerli olarak gruplandırılmış. O zaman sarı renkli top sayısı üç çarpı x artı sekizden üç x artı yirmi dört, mavi renkli top sayısı ise beş çarpı x'ten beş x tanedir. Bunlar eşit sayıda olduğuna göre o zaman bu ikisi birbirine eşittir. beş x eşittir üç x artı yirmi dört. Buradan iki x eşittir yirmi dört. X de on iki çıkar. Bize neyi soruyordu? Başlangıçta kutuda bulunan top sayısı. Yani hem sarı hem de mavi renkli topların sayısının toplamını soruyor. Onu da toplarsak neye eşitti? sekiz x artı yirmi dörde eşit olur. X'i yerine yazalım. sekiz çarpı on iki artı yirmi dört. O da neye eşit olur? yüz yirmiye.
Metin Eda'ya yirmi lira verince Eda'nın parası Metin'in parasının iki katı oluyor. Eda Metin'e yirmi lira verince Eda'nın parası Metin'in parasına eşit oluyor. Buna göre ilk durumda Metin'in kaç lirası vardır diye sormuş bize. Metin'in baştaki parasına x lira diyelim, Eda'nınkine ise y lira diyelim. Metin Eda'ya yirmi lira veriyor ve Eda'nın parası Metin'in parasının iki katı oluyor. Metin Eda'ya yirmi lira verince kalan parası x eksi yirmi, Eda'nın da parası y artı yirmi olur. Eda'nın parası Metin'in parasının iki katı olduğuna göre o zaman y artı yirmi eşittir iki çarpı x eksi yirmi. Buradan şu şekilde şunu dağıtırsak, denklemi sadeleştirirsek iki x eksi y eşittir altmış çıkar. Eda Metin'e yirmi lira verince Eda'nın parası Metin'in parasına eşit oluyormuş. Eda bu sefer Metin'e yirmi lira veriyor. O zaman Metin'in parası x artı yirmi, Eda'nın parası da y eksi yirmi olur. Bu durumda paraları eşit oluyormuş. O zaman x artı yirmi eşittir y eksi yirmi ise buradan y eksi x eşittir kırk olur. Bize Metin'in baştaki parasını soruyor. Yani x'i soruyor aslında bize. Buradan x'i bulacağız. Şu şekilde denklemleri alt alta yazıp yok etme yöntemiyle bulabiliriz. Eşittir altmış. Toplarsam y'ler direkt gider zaten. iki x eksi x, oradan x eşittir yüz çıkmış olur. Soruda bize şu şekilde bir otelin günlük konaklama tarifesini veren bir tablo vermiş ve demiş ki Hakan ve Ebru yaşları dört, yedi ve on beş olan çocuklarıyla bu otelde konaklamışlardır. Yukarıdaki tabloya göre bu aile otele dört gün için dört gün için bin altı yüz seksen lira ödedi, ödediğine göre Hakan'ın bir günlük otel ücreti kaç liradır diye sormuş bize. Şimdi dört yaşındaki çocukları sıfır beş yaş aralığında olduğu için o zaman ücretsiz konaklayabilecektir. yedi yaşındaki çocukları ise altı on bir yaş aralığında olduğu için tam ücretin yarısını ödeyecektir. on beş yaşındaki çocukları ve kendileriyle beraber on iki yaş üstü oldukları için tam ücret ödeyeceklerdir. O zaman ben tam ücretin yarısına x dersem tam ücret iki x olmuş olur. Şimdi bu ailenin bir günlük konaklama ücretini hesaplayalım. Hakan iki x, Ebru iki x, yedi yaşındaki çocukları x, yani tam ücretin yarısı ve on beş yaşındaki çocukları ise tam ücret, o da iki x. Yani toplam yedi x. Yani bu ailenin günlük otele harcadıkları konaklama ücreti yedi x'tir. dört gün için bin altı yüz seksen lira ödediklerine göre o zaman dört çarpı yedi x eşittir bin altı yüz seksen diyorum. O da yirmi sekiz x eşittir bin altı yüz seksen. Sadeleştirirsem x buradan altmış çıkacaktır. Neyi soruyordu bana? Hakan'ın bir günlük otel ücreti. Hakan on iki yaş üstü olduğu için tam ücret ödüyordu. Tam ücret de iki x olduğuna göre x'i de altmış bulduğuma göre yerine yazarsam iki çarpı altmıştan Hakan'ın günlük otel ücreti yüz yirmi olur.